Merhaba arkadaşlar. Ee, müşterimiz bize internetten ulaştı. Sıkıntımız şantiye kofrası patlamış arkadaşlar. Yangın çıkmış burada. Bunun değişimini gerçekleştireceğiz. İzlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saat gece on iki buçuk, yedi yirmi dört hizmet veriyoruz. Müşterimiz de şu an bizi videoya çekiyor. Gel abi, kameraya yaklaştır biraz. Kablolar erimiş, yanmış arkadaşlar. Şimdi bunun sökmesi var. Abi şansımıza yağmur başlıyor herhalde.
Hayırlısı.
Abi sen bize bir şemsiye ayarla istersen.
Hmm, Özdemir abi. Bir, bir, ba- bir bak bakayım ya. Rabia'nın şey, şemsiyesi vardı, var mıydı ofiste falan? Çadır da olur.
Şimdi şunu karıştırmasak iyi olur. Ha. Şu kablo aynı da. Şimdi bu kabloyu açması ayrı dert, sökmesi ayrı dert.
Evet, yağmur altında da olsa bu işi yapıyoruz.
Numaramızı nereden buldun abi?
Numaranızı internetten buldum.
Evet arkadaşlar, yanan kablo. Şimdi yeni koframızı montajlayacağız. Bunu şöyle şu köşeye bir atalım. Böyle. Ve şimdi iki tane somun lazım. Allah bir saattir buradayız. Yağmur yağmıyor. Nasibimize işe başlayınca yağmur başladı. Ayırıcı erimiş arkadaşlar. Şu an bu yenisi, bu eskisi, yanan parça. Şimdi kamerada tam görünmüyorsa biraz daha yanaştırabilirsin abi.
Yok yok, görmüyor.
Nötrümüz bu abi.
Yani bu kofranın yanması enteresan bir şey abi.
Bunu
Hala benim aklım almıyor. Bir açalım abi. Zaten en azından yenilendiği belli olsun.
Aynen öyle.
Normalde bunların takımları var da yanımızda değil abi. Kablo da halojen fire ha bu arada.
Hmm.
Aynen.
İyi mi kötü mü yani <laughs>
İyi abi iyi. Açılmıyor ki abi. İşte dediğim gibi bunu bükmek, kesmek dert.
Olur olur yağmur altında.
Yağmurlar altında abi.
İşte usta dediğim böyle olacak.
Ama yedi yirmi dört çalışıyor.
Abi kablo var ya, kablo kımıldamıyor ki. Bizi çok uğraş. Hele alttaki var ya, alttaki efsane bir şey. Şimdi tork almıyoruz abi.
Ben şu bizim evin elektriklerini de yap ustam ya.
Abi ev elektriği şunun yanında var ya, inan. Çocuk oyuncağı gibi bir şey kalır ya. Abi eğer tırfaza motorlarınız varsa ters dönebilir, bilgin olsun. Onları artık çalıştığında ustalar da yapabilir. Fişlerini çeksinler.
Bizim bir motor var çalışacak da. Onda bir sorun olur. Yardım edecek bir şeyimiz olursa yanaşamayız da ki.
Yok yok yok.
Yani
Klemensleri sıkmazsa sıkıntı. Klemens gevşek olursa yanar abi. Belki de klemensler gevşekti.
Belki de belki, belki de ondan oldu ha. Belki de ondan oldu.
Çünkü bunu yakmak mümkünü yok abi. Kofranın yanması çok muazzam. Buraya yangın çıkarana kadar şuradaki panonun sigortalarının atması gerekiyor.
Yani.
Şimdi şunu kontrol edelim. Elektrik vermediler değil mi abi buna?
Yok yok.
Sonra video çekerken balon olmayalım burada.
Yok.
Şimdi abi
Şimdi bir şey o kolay oraya yaparsın inşallah.
ana giriş kablomuz bu. Kafamdan vallahi buhar çıkıyor. Arkadaşlar maalesef her zaman duy takmıyoruz. Gördüğünüz gibi ağır işler de çıkıyor. Şu an bu tuttuğum kablo enerji giriş besleme ana dağıtım kofrasından Ayadaş'ın içeri verdiği kablo arkadaşlar. Parmağım kalınlığında kablo. Eğer abi kış geliyor şimdi. Senin burayı güzel muhafaza altına alman lazım abi.
Benim işim bitiyor bir <laughs> on beş gün sonra bir şey kalmıyor.
on beş gün sonra bakarız diyorsun abi.
Hmm.
Şimdi şu nötrleri öncelikle bir verelim. Başımızdan çıksın. Burada penseler de yanmış gibi oldu abi, simsiyah. on altılık kablo bile olsa çocuk gibi oynayacağız da. Kablo aşırı kalın abi. Gel abi hadi. Sağ ol. Aynen öyle. Şu an saat kaç abi? Şimdi ben konuşursam belki şey olur.
Şu an saat bire on sekiz var.
Arkadaşlar saat gecenin bir buçuğu ve biz hala hizmet veriyoruz.
Oldu üç tane kaldı. Bitti demektir.
Az önce şimdi kofra takılı değildi, çağırdın.
Hmm.
beş dakikaya geldi. Şimdi işim bitti. Sabaha kadar gelmezler abi.
Gelmez.
Bu işler öyle. Şimdi bunu böyle büker miyiz? Çok zor. Şuradan keselim o zaman bunu.
Bir kilo bakır çıkardın usta.
Çıkar abi, bir kilo bakır sana dört paket sigara parası. Son vidayı da sıkıyoruz. Kofrayı kapatıyoruz abi.
İş kaldı elektrikçiye şimdi.
İş kaldı ayardaşın sigortayı açmasına abi. Oy, evet.
Arayacağım bir şey.
Hı?
Mecbur arayacağım herhalde.
Arayayım ya.
Şimdi. Evet arkadaşlar, enaşlarımızı da sıkıyoruz. Bizim üstümüze düşen görevi bitiriyoruz. Evet, şu bir.
Islanmadı da reis onlar.
Yok, bir şey olmaz abi. Biz. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Ee, Battal Gazi.